Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için birbirinden güzel videolar hazırladık. Güzel oyuncularımız Elçin Sanki ve Barış Orduç'tan ilk yeni videolar sizler için hazırladık. Elçin Sanki ve Barış Orduç'u çıktı. Çırağı taş Beyrol olmuş ve herkes tarafından çok beğenmişti. Biz de sizler için onlardan en güzel ve en güzel karelerini hazırladık. Bu videoların devamını görmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.